Hiç sözsüz kanıtları duydunuz mu? Yani sadece Proof Without Words diye bir kitap var. İnternetten indirin. En meşhur teoremleri hiç yazısız. Şekle bak gör işte diyor adam. Ama ben biraz konuşacağım. Şöyle bir şey yapmış adamın biri. Ya çok güzel bence. Çok estetik. Şimdi bir kare çizmiş. Bu kareyi 4 eş dilime. 4 eş. Yani şunlar, bunların hepsi h olsun. Tamam. Bir kareyi 4 eş dilime böldüm. Şimdi size bir soru. Tabanı AD olan bir ikizkenar üçgenin tabanı AD eşkenar üçgen çizeceğim. Soru. O eşkenar üçgenin tepesi bu çizginin üstünde mi olur, altında mı olur, üzerinde mi olur? Nerede anladınız? Ha, değil mi? Eşkenar tepeden indirilen dikme ikiye bölecek. Bak bu da ikiye bölmüş. Demek ki şöyle bir eşkenar üçgen çizersem bu tam burada olur. Adam bunları anlatmamış da sen şekilden anlıyorsun. Şimdi dikkat et. Bura ne? Bu da 4H mı? Bak bu 4H, bu da 4H. Demek ki aslında şu bir ikizkenar üçgen mi? Ha. Peki soru. Bura orta nokta mı? Çünkü bak H, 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 H. Orta noktadan paralel çekilmiş diye bu orta nokta bu. Bu ikizkenar üçgense ve bu orta noktaya gidiyorsa bura dik midir? Peki bu eşkenar üçgen bura 60. O zaman bura 15 15 mi? O zaman bu 15 75 90 üçgeni mi? Hipotenüsü indirilen yüksekliğe bak H. Hipotenüs 4H iken. Ne güzel değil mi?